Selam millet. Nasıl yeni havalı telefon kılıfımı kıskandınız mı? Çok havalı biliyorum. Evet. Hmm. Lena'nın telefon kılıfını nasıl geçeceğimi biliyorum. İşe şeffaf bir telefon kılıfıyla başla. Sonra bir kat beyaz boya sür. Çok kalın olması gerekmez. Sadece bir astar oluşturmaya yetecek kadar. Kuruyunca ısıyla renk değiştiren bir oje al. Bunun gibi küçük damlalar halinde dök. Şimdi damlaları fırçayla yay. Mümkün olduğunca şeritler halinde sür. Şöyle görünmesi gerek. Ama bir kat da şeffaf oje sürmelisin. Çok güzel. Kuruyunca üstüne bastır. Bak renkler nasıl değişiyor. Tamam, dersten sonra görüşürüz olur mu? Oo, bu telefon kılıfını nereden buldun? Vücut sıcaklığını falan mı ölçüyor? Bu gördüğüm en havalı telefon kılıfı.
Ders bitti. Telefonlarınızı alabilirsiniz. Mesajlaşmalar, kaydırmalar başlasın. Kendiminkini alayım. İyi de nasıl bulacağım? Seninki olduğunu nereden anladın? Aa annem. Alo? Sanaymış. Alo? Bu sana Kylie. Alo? Selam anne. Ee, neyse. Herkesin telefonu da birbirine benziyor. Benimki burada mı? Bingo! Şimdi iki tane kaldı. Bu selfiler berbat. Ee, bu daha da beter. Sanırım sorun çözüldü. Bunun bir daha olmasına izin veremem. Bir süngeri şöyle parçalara ayır. Telefonun kılıfını çıkar. Ve en sevdiğin ojeyle boya. En iyisi bunun gibi rastgele sür. Tabii biraz da sim. Süngeri al ve her yere bastır. Bak nasıl karışıyor. Aynı şeyi birkaç kez tekrarla. Böylece havalı bir doku elde edersin. Bir kürdan al ve beyaz ojeyi serpmek için kullan. Bayağı havalı görünüyor ha? Bir kere daha süngeri sür ve son olarak bir kat da şeffaf oje sür.
Sonra da her yana dağıt. Şimdi kurumasını bekle. Selfie çekmek böyle daha eğlenceli. Aa ne? Şaka mı bu? Yeni bir akım başlatmışsın anlaşılan Olivia. Benzersiz olma buraya kadarmış. Bugün cumartesi. Yani bütün gün atıştırmalık günü. Hmm. Adam beni böyle görmemeli. Sonra süpürürüm. Canlı görün, canlı görün. Selam tatlım. Ay ne şeker değil mi? Umarım döktüğüm kırıntıları görmez. Her şey yolunda giderken bir hareket her şeyi değiştirebilir. Ay! Oh! Bayağı acımıştır. Başım zonkluyor. Adam hala orada mı? Kapatmış. Çok tatsız. Hey! Sanırım bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Telefonun yüzüne düşmesini önlemek için kumaş saç bantını boş bir telefon kılıfına boylamasına geçir. Sonra telefonu yerine tak. Sanki tutacak gibi oldu değil mi? Adam sen misin? Kusura bakma çok sakarım. Telefon artık düşmeyecek. Hepsini nasıl hatırlayacağım? Sınava iki saat kaldı. Hmm, beyne gıda gerek. Altına bir şey sarsaydım bari. Ha? Olamaz, bu Lana'nın telefonu. Bu pisliği görürse beni öldürür. Geliyor. Telefonumu gördün mü Adam? Ne? Yediğin yere niye bakmıyorsun? Şunun haline bak. Berbat. Çok üzgünüm Lana. Hey, bunu beklemiyordum. Hemen dönerim, tamam mı? Makarnalarla sanat yapılabileceğini biliyor muydun? Islak ve yapışkan olanlar yerine kendininkileri hazırla. Sıvı polimer kili bir şırıngaya sık. Pek makarnaya benzemiyor değil mi? Biraz bekle. Şeffaf plastik bir telefon kılıfı al. Kili bu şekilde sık. Sanki noodle gibi görünüyor değil mi? Sıktıkça daha gerçek gibi görünür.
Tavada yumurta gibi küçük süsler ekle. Hey, şu küçücük pastırmaya bak. Kusura bakma, demin cevap veremedim. Hey, şuna bak. Bunlar benim döktüğüm makarnalar mı? Kendi makarnalarını ye Adam. Kim resimde bu kadar iyi olduğumu söylerdi ki?
Selam büyük anne. Saatlerdir Instagram'a bakmadım. Olamaz. Sanırım bunu şarj etmeliyim. Kablo buralarda bir yerlerde olmalı. Ay! Bunu biri mi kemirmiş ne? Yani telefonumu kullanamayacak mıyım? Bayağı kötü görünüyor değil mi? Of! Ah! O da neydi? Ellie, eve geldiğini duymamışım. Ne oldu? Kabloya mı ağlıyorsun? Peki, getir bakayım buraya canım. Bütün yaygara bu küçük şey için mi? Belki büyük annen soruna bir çözüm bulur. Tabii ya. Kabloyu kendim tamir edeceğim. Bu tüyo için önce deliği kapatmak gerek. Pipeti görüyor musun? Kesip aç. Şimdi yıpranmış kablonun üstüne geçir. Tam oturması gerek. Mükemmel. Yerinden oynamasın. Üzerine fön makinesiyle birkaç dakika sıcak hava tut. Sonra yünle kablonun üstüne bir düğüm at. Bir motif oluşana kadar devam et. Sonra aynısını başka bir renkte de yap. Bak nasıl karıştılar. Sonunda havalı bir tasarım elde etmiş olacaksın. Alt kısma da düğüm atmayı unutma. Güzel. Şimdi artan yünü kes. Ve işte oldu. Yepyeni bir şarj kablosu. Nihayet şunu şarj edebileceğim. Acaba çalışacak mı? İşte geliyor. Sağ ol büyük anne. Ay, iyi uykular büyük anne. Dur şunu düzelteyim. Ve işte uyandığında örgü örmen için yünün.
Pekala çocuklar, sınav şimdi başlıyor. Tamam, bunu yapabilirim. Hocanın aklı başka yerde. Gizli silahımı kullanma vakti. Silgimi çevireyim ve işte cevap. Eva, sana da hiç güvenilmiyor. Ver bakayım. Kopyayı bile zekice çekemiyorsun. Kalanını da ver.
Peki, işte. Kalem çantası, defter, seloteyp, kalem. Telefonunu göremedim mi sandın? Onu da ver bakalım. Ama bakın şarjı bitmiş zaten. İyi. O zaman o kalsın. Of, oh, telefon, bana niye ihanet ettin? Bir dakika. Sanırım bir plan yapacağım. Evet, harika olacak. Telefonuma ve telefonumun bir resmine ihtiyacım var. Kamera bölümünü kesip içine kopya kağıdımı koyuyorum. Bunun için küçük bir kopya kağıdı lazım. Ama ikiye de katlayabilirim. Kağıdın arkasına çok az bir tutkal sürüyorum. Ve kamera resmini üstüne yapıştırıyorum. Sadece tam yerinde olmasına dikkat etmeliyim. Mükemmel! Kopya kağıdım güzelce gizlendi. Sınava hazırım. Göz önünde ama gizli. Bu bizim küçük sırrımız. Öğretmenin bakmadığı zamanı kolla. Ve işte kopya kağıdım burada. Bu sınav çok kolay olacak. İlk soru tamam. Of, bu iş iyi işliyor. Ve bitti. Şimdi bunu kapatayım. Yaptım işte. Sınavı bitirdim. Hmm, bakalım kaçla kalıyorsun? Aa, bu doğru. İkinci soru da doğru. Aslında hepsi doğru. A artı. Kopya çekmedin değil mi? Aa, hayır. Telefonumun şarjı yok, hatırladınız mı?